Bu vahşi terör eylemini lanetlemek için hep beraber burada buluştuk. Gerçekten de insanın diyen herkesin kayıtsız kalamayacağı, gerçekten de vahşice işlenmiş bir cinayet serisiyle karşı karşıyayız. Anadolu toprakları giderek artan terör saldırıları ve toplu katliamları alan olmaya devam ediyor. Bugün herkes terörü lanetliyor. Bugünden terörü lanetlemek çok kolay. İnsanın diyen herkes elbette ki terörü, terörü lanetleyecektir. Ama dostlar bugün aynı zamanda bu terörü destekleyenleri, bu teröre arka çıkanları, bu terör örgütlerine tırlar dolusu silahlar gönderenleri teşhir etme günüdür. Onların bugün teröre karşıyız. Sabrımızı sınamasınlar, laflarına inanmayın. Hep beraber el ele vererek bu maceracı, bu mezhepçi, bu gerici, bu ülke dış politikayı da, bu siyasi iktidar anlayışını da artık bu ülkeden göndermek zorundayız. Buradan sormak istiyorum. Gerçekten de dış politikanızı, iç politikanızı, Suriye politikanızı, Güneydoğu politikanızı gözden geçirmek için artık kaç tane daha ölüm yaşanması gerekiyor? Bu sorunun cevabını alana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Hep beraber mücadeleye devam arkadaşlar.